Merhaba dostlar, yine bir Pixelmon sunucusuyla karşınızdayım. Bu sefer Pixelmon Energy ismindeki Pixelmon sunucusunun tanıtımını yapacağım. Pixelmon nedir? Bunu bilmeyen arkadaşlar için hemen kısaca anlatmak istiyorum. Tamamen Minecraft temelli Pokemon için özel olarak hazırlanmış bir sunucu olarak kısaca söyleyebiliriz. Burada ne yapıyoruz? Online bir şekilde gerçek oyuncularla birlikte değişik alanlarda, değişik organizasyonlarda, değişik etkinliklerle Pokemon oynuyoruz. Pokemon'larımızı kasıyoruz ve Pokemon yetiştiriyoruz, savaştırıyoruz vesaire. Yani Pokemon oyunlarındaki yapılan pek çok şeyi yapabiliyoruz. İşte bunlardan biri de Pixelmon Energy ismindeki yeni Pixelmon sunucusu. Dilerseniz detaylara geçelim. Detaylarda bakalım bu sunucunun içerisinde bizi neler bekliyormuş. Aslında detaylara geçmeden önce sizlere sunucuya nasıl gireceğinizi, nasıl kaydolacağınızı da söyleyeyim. Açıklamalar kısmında linkleri göreceksiniz arkadaşlar. Orada sosyal medya linkleri, internet sitesi vesaire hepsi var. Onlara tıklayarak, Discord sunucusu da var. Onlara tıklayarak gerekli adımları ilerletebilirsiniz. Tabii ki sunucunun sahibi de burada mesaj olarak size yazacaktır. Ona da sorularınızı iletebilirsiniz. Sorularınızı bana iletmiyorsunuz. Sunucunun sahibine iletiyorsunuz tabii ki. Şimdi dilerseniz sunucunun detaylarına geçelim. İlk olarak token sisteminden bahsedelim. Etkinliklerden kazandıklarınızı harcamanızı sağlar. Bu sayede özel kaplamalar ya da çanta gibi ödüller de alabiliyorsunuz. Kaplama sistemi, Texture Pack'i indirerek token mağazasından Pokemon'u dönüştürmek için özel bir eşya alırsın ya da bu eşya ile Pokemon'u istediğin özel bir görünüşe kavuşturabilirsin. World Boss. Belirli saatlerde spawn olan World Boss ile savaşılır, ödül olarak token ve bazen de kutu kazanılabiliyor. Kazı kazan. yirmi bin vererek kazı kazan oynarsın. Şansına göre hediyeler gelir ve en büyük ödül de rastgele Hidden Ability'li bir Pokemon'dur. Tombala. Günün Pokemon'unun istenilen beş özelliğini yakalamaya çalışırsın. Ne kadar özellik tutturursan o kadar çok para kazanırsın. beş özelliğin hepsini tutturursan da ekstra bir ödül yine senin oluyor. P B yani Poke Battle League sistemiyle dövüşmeni sağlar. Dövüşlerden puan kazanırsın. Ligin kurallarına göre seçtiğin takımla dövüşürsün ve o hafta en yüksek puandaki üç oyuncu yine ekstra hediye kazanır. Ağaç Ev. Ağaç evdeki trainerları yenerek her gün belli bir miktarda para kazanabilirsin. Pokestop. Spawn'ın çevresindeki altı Pokestop'tan günlük Poketop ihtiyacını karşılayabilirsin. Safari.
Bu özellik yakında sunucuya eklenecek ve bir safari bölgesi oluşturulacak. Burada tabii ki spawn şansı yüksek, raidler olacak ve pek çok yine özellik de bulunacak. Nether End ve Ultra Space. Bunlar ise yine Safari ile birlikte oyuna gelecekte eklenecek. Server'ın biraz gelişmesini, oyuncuların biraz Pokemon'larını ve kendilerini kasmasını bekliyormuş sunucu sahibi. Eğer bunlar sağlandığı zaman gerçekten bu önemli ve farklı bölgelerde yavaş yavaş açılacakmış. Event olarak Ox, World Boss, T N T Run, Renk oyunu, bisiklet yarışı, T C G turnuvası, Drop, Tsusum gibi etkinlikler de varmış. Her hafta düzenli olarak turnuva yapılıyor ve oyunculara sunucuda istedikleri noktalarda değişiklik yapma hakkı da veriliyormuş. Yani sizin görüşleriniz de takip ediliyor ve değerlendiriliyormuş. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Pixelmon Enerji sunucusundaki detayları kısa kısa geçtik. Tabii ki bunları yaşayarak öğrenmek için hemen ne yapıyorsunuz? Açıklamalar kısmındaki linkten sunucuya giriş yapıyorsunuz ve tabii ki oynamaya başlıyorsunuz. Ben yepyeni sıfırdan güzel bir Pixelmon sunucusuna gireyim diyorsanız bu sunucu sizler için ideal, geliştirilmeye de devam ediyor. Yorumlarınızı da tabii ki Discord'da vesaire yine sunabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Linkleri dediğim gibi açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Sunucunun sahibine sorularınızı aktarırsanız da sevinirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.